Bu atölye oto hırsızlarının korkulu rüyası olacak.
Cihazdaki beyinde farklı bir şase var mı, çalıntı mı? Bunların hepsini bir 10 dakikalık süreçte biz ortaya çıkarabiliyoruz.
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'nde Türkiye'de ilk olan araç inceleme atölyesi kuruldu. Atölyede bulunan cihazlar, şasi ve motor numaralarını yaklaşık 10 dakika süren işlemle tespit ediyor.
Gözle görülemeyecek yerlerdeki bütün şase ve motor numaralarını, seri numaralarını okuyabiliyoruz. Ayrıca boya tespiti yapabiliyoruz. Bu bizim aracın daha önceden ağır hasar alıp almadığını göstermeye yönelik, bizim şüphe sebeplerimizi ortaya koymaya yönelik şeyler. Beyin okuma cihazımız var. Beyin okuma cihazımızı araca bağlayarak aracın üzerinde bütün parçaların hangi şase numaralarına ait, hangisi farklı bir şaseye ait, çalıntı mı değil mi bunun tespitini yapıyoruz.
Kazalı veya yakalama hacizli araçların bilgilerinin hırsızlar tarafından çalıntı araçlara aktarılması suretiyle change yapılarak piyasa sürülmesi vatandaşları mağdur ediyor. Kocaeli Emniyeti'nin girişimleriyle kurulan atölye, vatandaşların mağduriyetlerini daha hızlı sürede gidermeye yardımcı olurken aynı zamanda oto hırsızlarının da korkulu rüyası olacak.
Parça numarasını gerekirse servisle karşılaştırıp bu parça numarası fabrika çıkışı hangi araca takılmış, araç üzerinde değişiklik olmuş mu, change gibi durumların önüne geçmek için, tespitini yapabilmek için kullandığımız bir sistem.
Türkiye'de ilk olan araç ön inceleme atölyesi, oto hırsızlık ve resmi belgede sahtecilik konularında teknik bilgiye sahip emniyet personelinin daha donanımlı hale gelmesini sağladı. Eylül ayında faaliyetlere başlanan atölyede araç incelemeye ait tüm teknolojik cihazlar bulunuyor.